Görüldüğü gibi burada stres yok ama öbür şeyde gene geldi burada. Ama burada bir tane adalarda, yani Bat, Çınar Çukuru'nda, bir tane ortada, bir tane Tekirdağ'da, üç tane yedi üzerinde deprem, otuz yıl içinde yüzde altmış beş risk var. İşte yurt dışında yayınladığımız yazı. Sonra ama geldi Roland Amijo. Ben de o makalenin tektoniği ben yazdım. Ama elim kırılsa ne yazmasaydım. Yani biraz acele ettim.
Ya ama hala ona inanıyorlar diyorsunuz o yazıya.
Hepsi palavraymış. Ama halen de bunu kullanıyorlar. Bazı arkadaşlar. Geç bir tanesini.
Peki. Şimdi hikaye daha net anlaşılıyor.
Ne?
Yani geçtiğimiz yirmi üç yirmi dört yılda neler yaşamışız, neler söylenmiş.
Evet, bir sonraki şekle geçin. Hemen. Bakın şimdi o pay, şu payı gördüğünüz gibi bir, iki, üç. Ama bu payın ölü olduğunu ilk haritada da gördüğünüz gibi. Ama buna da insanlar o zaman aa yurt dışında dergide yayınlanmış. O zaman İstanbul üç tane yedi nokta dörtlük deprem bekliyor önümüzde diye yanlış fay. Nasıl Adana'dan geçip de e, Türkiye'li Adana, Osmaniye, Karataş diye İskenderun ve Adana'nın yerle bir olacağı bir fay hep yıllarca söylenimi bilmişse, burada da yıllarca bunu söylediler ya, İstanbul'un burnun dibinden geçen fay. Buna kim karşı çıktı? Don McKenzie. Demin söyledim. Yedilik deprem olsa burada yerle bir olurduk. Şey, yedinin üzerinde böyle depremler.
Galata Kulesi yıkılır dedi.
Aynısını, e, aynı öbürü de şeydi, onu söyledi. Ambrasey. E, diğer taraftan Don McKenzie'nin bu tezi var. Bir de Rob Rellinger G P S kayıtlarına göre Marmara Denizi'nin kuzey kenarı çok sığ. Yani orada böyle bir deprem olmaz dedi. M I T'den. Onu biraz daha açıklayacağım. Hızlıca geçelim.
Kaç numaradayız arkadaşlar?
Evet.
Geçelim bunu da.
Şimdi demek ki durum bu. Bakın bin dokuz yüz on iki, bin sekiz yüz doksan dörtte siyah alan kırılmış bu güneşli.
bin sekiz yüz doksan dört depremi burada oldu.
Burada olmuş.
Kaç büyüklüğünde olduğu tahmin ediliyor hocam onun?
yedi nokta iki, yedi nokta üç.
Hmm.
M S K. Çünkü şeyden başladı, Körfez'den başladı, buraya kadar geldi. Yani o deprem nedir? Abdülhamit zamanında hani çarşı yıkıldı, şöyle oldu, böyle oldu. İşte İstanbul depremiydi.
Evet, evet.
Onu saymayarak, yok sayarak doksan dokuzdan sonra bütün Marmara kırılacak diyorlardı. Oysa bin sekiz yüz doksan dörtte kırılmış. Bak Çınar Çukuru'nun etkisi Yeşilköy'den bozul gitmiş. Daha sonra burada da, bu da bakın bin dokuz yüz on ikide kırılan fay. Kırılmayan bizim şuradaki fayımız.
Bizim fayımız, evet.
Hayali fayda kuzeyden giden bu hikaye.
Evet. bin yedi yüzlerde kırılan fay hangisi hocam?
bin yedi yüzlerde Yalova Çınarcık fayı bin yedi yüz on dokuzda kırıldı. Burası bin yedi yüz altmış altıda kırıldı. bin yedi yüz altmış altı Mayıs'ta da güneye doğru Mudanya'ya doğru giden şu kol kırıldı.
bin beş yüz dokuz?
bin beş yüz dokuz bütünüyle o bu şeyde temin gösterdiğimiz bak bin beş yüz dokuz ekle iki yüz elli bin yedi yüz on dokuz ekle iki yüz elli bin dokuz yüz doksan dokuz. Yani ana fay iki yüz elli yılda bir kırılıyor. Ama tarihi mesela bin sekiz yüz doksan dört, bin dokuz yüz on iki böyle e, faylarda ille devam eden bir kırılma değil, ayrıca kırılabilir.
He.
Şimdi burası belki kırılabilir dediğimiz kesim belki bin sekiz yüz doksan dörtte kırıldı. Geçin bunda.
Peki, geçiyoruz.
Ya şimdi e, dediğim gibi bu şey yapalım bunu biraz. Sen soru sor. E,
Eyvallah. Yani şöyle bir toparlayacak olursak hocam. İstanbul'u neden toparlayalım? yirmi beş dakikamız var ya, daha Ege'yi de göstereceğiz. Kısa soruyorum, kısa cevaplar mısın hocam?
tamam. Hemen bunları geçeriz.
İstanbul'da yedi nokta yedi, yedi nokta beş büyüklüğünde deprem olmayacak, doğru mu?
Ya doğru, bunu anlattım bir saat böyle özetleme.
Tamam, bir dakika.
Sevmediğim bir yöntem bu.
Bir dakika hocam. Kumburgaz'da altı nokta beş büyüklüğünde deprem bekliyoruz.
Evet. Evet.
Vakti var mı bunun?
Onun vakti yok ama teminki konumuzun devamı olarak fay derinliğini görelim. Onu bir, bir on dakika verin, sonra Ege'ye gideceğiz.
Tamam, peki, fayda edildiğini görelim. Peki.
Bakın fay derinliği dediğimiz olay deprem büyüklüğünü belirleyen fayın altındaki tabaka, hani mesela Arap plakasının altında esnek bir tabaka vardır. Sürekli akar. Sakız gibi o devam eder, doğuya doğru gider ama üstteki yapıştığı için gidemez. Ve gelir beş yüz yılda bir burada on metre atımı sağlar. Burada deprem büyüklüğü fayın derinliği ve e, derinliği ve uzunluğu. Fakat yüzeyde bir de böyle klip yapan, enerjisini boşaltan kesimler vardır. Onu da hesaplamak lazım. Mesela e, Tekirdağ Silivri fayı klip yapıyor şurada. Yukarıdaki on kilometrelik bölümünün beş kilometresinde enerji akıyor. Devam edelim. Hızlıca geçelim bunları.
Peki. Hızlıca geldik.
Evet. Bakın fayda, derinlik ne kadar önemli olduğunu temin anlattım ya. yirmi beş kilometre derinlik başka, on kilometre derinlik başka. Bakın burada sığ bir D, D locking depth, kilitlendiği yer, orası kilitlenince yırttığı yer büyüklüğünü belirliyor. Yani elimi iki, iki parmağımı yapıştırırsam daha kolay yırtılır. Beş parmağını yapıştırırsam daha büyük yırtılır. Bu anlamda e, sığ faylar daha uzun yer yırtılıyor. Ama bizim için Kumburgaz Çukuru'ndaki fay on kilometreden sığ. Altındaki böyle sürekli akı, kayarak akıyor, burayı geriyor. Burası bu tarafa, bu bu tarafa, bu bu tarafa gittiği için burayı geriyor. Ve burada bir atım var. Şu fayın uzunluğu ve derinlik ve kaç metre attığı momenti verir. Bizim Kumburgaz'daki derinlik on kilometre altında oluşu depremini yarıya indiriyor. yirmi kilometre depreme.
Evet.
Bir sonrakine geçin.
Evet.
Bu Kaliforniya'daki, bu bilmek için gerekir. Jeodezik derinlik, sismolojik derinler. Rob Rollinger Marmara Denizi'nde jeodezik derinlikleri yaptı ve çok sığ oldu kuzey kenarında. Yani orada deprem olmaz bile diyor Rob Rollinger. Geldi M I T'den, burada Teknik Üniversitesi konferans verdi. Ufacık bir manşet verdiler. M I T'nin en büyük profesörü. Ama dedi ki burada sayı bilmiyor bu arkadaşlar. Böyle büyük depremler olmaz. Burada en fazla yedilik deprem çıkarması çok zor. Küçük depremler olur. Ben daha da küçültüyorum. Ama bak bu burada gördüğümüz Derinlikler, sismolojik derinlikler. Fayın bu kesimi derin. Bak şu derinliği gösteriyor. Ölçeği burada şeyde.
Evet.
Burası sığlaşmış. Burası sığlaşmış. Bu sismolojik kayıttı. Buradan bile derin. Bunu ise jeodetik ölçeklere, e, jeodetik ölçümlere geldiği zaman bak burada sığlaşıyor, burada sığlaşıyor. Burada bu kadar geliyor. Üçüncü depremde aynı şekilde fayın ortalamasını alıyorsun. Jeodetik, sismolojik, sismo, jeodetik, sismolojik, jeodetik dediği etrafa G P S'ler koyuyor. O deformasyonla G P S'lerin hareketi, yıllık hareketine bakarak aşağıya doğru ne kadar tabağa iniyor. Uzun bir hikaye ama sonucu söyleyeyim.
San Andreas fayı bu Kuzey Marmara'ya çok mu benziyor?
Sa- Ben benziyor evet.
Değil mi?
Bakın burada da o yüzden de diyorum ki San Andreas fayının kenarına iki katlı tahtadan yapılmış evler koyduğu zaman hiçbir şey olmuyor. Çünkü tahta ağaçlar hiç yıkılmadı. Esnek.
Hmm.
Şimdi burada da ortalaması olduğu zaman bu ikisinin. Bu da ona verem gelen yandaki fay. Hani iki fay birbirinin düz gibi gitmiyor. Paralel de gelen faylar var. Yani Yalova Çınarcık fayıyla Kumburgaz Silivri Tekirdağ fayı birbirine böyle paralel gelen iki fay. Bakın burada iyice derinlikler sığ. Bakın burada derinlikler daha iyi, burada daha sığ. De, buradaki depremler demek ki daha uzun faylarda daha küçük depremler olabilir. Bunun yarı buradaki depremin, burada yirmi beş kilometre bir fay bunu yapar, yaptığı deprem buradaki elli kilometre bir fay yapabilir.
Peki.
Geçelim. Evet.
Bir soru soralım mı? Çok soru var.
Tabii tabii.
Yani telefona baktım, çok soru var.
Ama şunu bitireyim ondan sonra soralım. Bak.
Bey hadi tamam hocam. Seni mi kıracağım ya?
Burada iki bin beşte Atalanta gemisi geldiği zaman ve onun Victor Denizaltısından Marmara Denizi'nde Silivri Tekirdağ faylar incelendiği zaman yüz on kilometrelik fay yedi buçukluk deprem yapar, yedi nokta dörtlük deprem yapar korkusu varken Armijo gitti bildiği için bir baktı ki Tekirdağ Silivri fayı bin dokuz yüz on ikide kırılmış. Bunun üzerine e, Görür de M A M Başkanı olarak burada ben de var şeyim dedi ki burada fay artık deprem yıkmayacak. Burada bin dokuz yüz on ikide Kumburgaz fayı altmış kilometre kırılmış deprem bu aktif fayın.
Hı hı.
yüz on kilometreden altmış kilometre çıkınca elli kilometre kaldı. elli kilometrede orta sırtta yedilik en fazla yedilik deprem yapabilir. Ben dedim ki o yedilik deprem değil iki parça faydır. Yedilik deprem yapmaz. Yani bir sonrakine geçelim. Yani burada anlattığı hikaye o. Burada da en yüksek yedi şiddetinde olur.
İstanbul fayından sevindirici haber. Ne demiş? Şiddeti en fazla yedi olur demiş Naci Görür.
Ha. Yani o, o tarihten bu yana iki bin beşten yana yapılan çalışmalar temin anlattığım gibi fayın uzunluğunu Görür'ün yaptığı, Mam'ın yaptığı, Armijo'nun e, yaptığı çalışmayla elli kilometre indi gibi Yamamoto ve diğerleri on sene Marmara Denizi'nde Kandil'le beraber çalışıp fayın derinliğini ölçtüler. Bu sismolojik kayıtlarla. Fay yarıya indi. Devam edelim.
Şuraya okuyayım mı? Marmara Denizi'nde araştırma yapan Fransız gemisi yüz on kilometrelik fayın altmış kilometresinin kırık olduğunu belirterek böylece depremin şiddetinin düşük olacağını söyledi. Şiddeti en fazla yedi olur dedi.
Yani yüz ondu.
Peki e şimdi kafama takılıyor.
Evet.
Bu manşetlere Naci Görür söylediyse
Ya oraları bu git oraları halk versin. Sen şey yapma, yorum yapma, geçelim. Yani onu onu izleyen Onu izleyen o, ama geçsin ama onu, onu izleyen halk versin.
öyle mi diyorsun hocam? Ya orası ilginç. Peki Ege'ye geçti ama.
Yani sonunda onu verdim. Yani bugün yedi buçukluk dediği zaman yedi buçukluk deprem olacak diyecek hiçbir veri yok. Ama yedi buçuk depremin ne olduğunu gördük. Antep'te yedilik depremin ne olduğunu gördük. Bak tekrar söylüyorum.
Evet.
yedi nokta beşlik deprem hemen e, şeyde oldu. E, Elbistan'da. Hemen onun yanında bir yedi üçlük deprem oldu. Daha sonra geldi yedi ikilik deprem. yedi ikilik deprem Göksu'nda oldu.
Hı hı.
yedi nokta birlik deprem ise hemen e, Doğanşehir'de ve onun Akçadağ'da oldu. Yani şimdi anlattığım şeye gelelim, aşağıya gelelim. yedi nokta beşlik, yedi nokta beşlik bir deprem oldu. yedi nokta yedilik bir deprem oldu. İleride ikinci yerde yedi nokta beşlik bir deprem oldu. Yani atımlar yedi metre sekiz metre. Sonra geldi İslahiye ve Nurdağ'da yedi üçlük ve yedilik deprem oldu. Ve böylelikle topladığı zaman yedi sekiz yaptı. Yani bir kademeyi yani yediden yedi buçuğa çıkmak için orada söylediği gibi görürün dağlar kadar fark var. on altı on yedi kat enerji art, daha düşük.
Tamam.
Evet, tamam.
İstirham ediyorum.
Buyurun.
Hocam bir soluklanın. Bir suyunuzu için. Ben de size şunu sorayım. Şimdi diyorlar ki Marmara depremi bugün yarın olabilir. Sizin böyle bir söyleminiz var mı? Bu altı nokta beş en fazla olabilir dediğiniz depremin vadesi nedir hocam?
Şimdi ben onun sihirbaz değilim. Vadesi dediğim gibi o ters bir fay. Ama onun üzerine konuşmanın anlamlı olmadığını düşünüyorum. Oradaki altı buçuk depremin ne olduğunu öğrendik. Orada e, vade olgusu farklı ama diğerlerinin söylediği yüz on kilometrelik şey, yüz on kilometrelik fayın kırılmasıydı. Ondan indiler yetmiş kilometreye veya altmış kilometreye. yedilik, yedi ikilik, yedi beşlik depremler deniyor. Öyle bir olay yok Marmara Denizi'nde. Onu başka yerde aranabilir.
Ama öyle süresi falan.
Deprem, depremin olması için fayın uzunluğu, derinliği ve o fay üzerinde beş metrelik, altı metrelik veya on metrelik stres birikmeli ki o kırılsın. Yoksa kendi başına depremler olamaz.
Geçen programda dediniz ki enerji en az biriken yerlerden biri İstanbul. Türkiye'de.
Yani en, en az değil, İstanbul kırılmış, biriken demiyorum. İstanbul'da enerji yok artık. Bir tane Kumburgaz'da var. doksan dokuzda kırıldıktan sonra Marmara Denizi'nde kırılmamış yüz seksen kilometre var zannediyorlardı. Ama Marmara Denizi'nde bin dokuz yüz on ikide ve bin sekiz yüz doksan dörtte kırılmış, kırılmayan yalnızca ortada otuz beş kırk kilometre bir fay var. Diyelim ki ona, onlar elli kilometre diyor bana muhalif olan Ermi Amijo. Ama iki ayrı fay çiziyor.
Evet.
İki ayrı fay, bir orta sırtta, biri Kumburgaz Çukuru, aralarında on kilometrelik nokta nokta boşluk var. Burada gördüğüm fay da devamlı.
Tamam.
Böyle olunca Marmara'da kırılma, enerji yüklü bomba yok. dört tane, beş tane bomba vardı. Biri bin sekiz yüz doksan dörtte patlamış. Biri bin dokuz yüz on ikide patlamış. İki, biri e, bin dokuz yüz doksan dokuz on yedi Ağustos'ta patlamış. Biri Düzce'de patlamış. Dördüncü. Beşinci burada küçük parça duran var. O da yarın belki bekleye bekleye
Son soru.
Son soru.
Kumburgaz fayının karaya olan uzaklığı ne kadar? Kaç kilometre?
Ya orası çok yakın yani. Karaya yirmi kilometre falan bir mesafesi var.
Yakın. Hmm. Ya daha uzak bekliyordum da daha yakınmış.
Yok. Kıyı, kıyıya paralel gördüğünüz haritada gördüğünüz gibi. Evet.
yirmi kilometre diyorsunuz. İstanbul'a etkisi nasıl olur? Şiddeti ne olur mesela? Büyüklüğü altı nokta beş diyelim.
Ha, bravo. Tamam. Şimdi bakın. E, şeyde Sisam'da bir deprem oldu. Geldi Bayraklı yıkıldı.
Evet, İzmir.
Arada seksen kilometre var vardı. Yani burada on kilometre falan değil. Senin zeminin eğer şeyde İslahiye'de oldu deprem. Yukarıda e, şeyde oldu. Avi, şey, ev, Evi'de yani Pazarcık bölgesinde. Ama gitti Antakya çok kırıldı. Niye? Antakya Amik Ovası'nın e, gölü üzerine kurulmuş.
Tabii.
Göl ne kadar kurusa bile altı ıslak.
Kötü zemin. Evet.
Ve oradan dolayı basınç gelince suya altını bozdu ve yıkıldı. Demek ki zaman e, faya olan mesafe önemli ama üzerine konduğumuz kayalar da önemli. Sert kayalar olursa yok. Peki bu soruyu sorduğun yere gelelim. Avcılar'da, e, Haramidere'de, Çekmece'nin öbür tarafında, Çekmece denize bakan, Avcılar'da üniversitenin e, Çekmece Gölü'ne bakan kesimde heyelanlar var. Bunlar heyelanları tetikleyebilir. Nasıl şeyde, şimdi bu deprem, İsrail'de olan deprem geldi. E, Altınöz'deki zeytin bahçesinin aşağı doğru kaymasına sebep oldu. Ama orada evet, özel bir durumda var. Yani orada killer var. Şeyli, fosfatlı killer. Ali Çelikbaş'ın çalıştı benim öğrencim. O, o killer kaygan bir zemin yapıyor, kayıyor. O killerden Antakya'da palmiye şey e, neydi? E, sabun yapıyor. Defne sabunu yapıyorlar. Defne yağından. Ve e, sap zeytinden sabun yapıyorlar. Su kostik kullanmıyorlar. Yani kimyasal sodyum kullanmıyorlar. Onlar sodyum potasyumca zengin kayalar. Su alınca şişip kayıp gidiyor. Basınç da görünce koptu gitti. Yani bu yüzden de bizim avcılarda da heyelanlar var. O heyelanlar önemli.
Yani İstanbul'a etkisi heyelan yaratabilir diyorsunuz.
O altı buçukluk deprem oradaki titreşi yaptığı zaman zaten dengede durmayan heyelanları üzerinde de ağır yüklü binaların kaymasına sebep olabilir.
Ama zaten sahil şeridi ciddi etkilenecektir.
Ben İstanbul'da sevindirici haber demiyorum mesela bu anlattığıma.
Hmm.
Ama yani denilen gibi Yeşilköy'de yüz yedi buçukluk deprem falan değil. İstanbul'un bu yakında altı buçukluk deprem de o bölge, yakın bölgelerin risklidir. Ama altı buçuk deprem çok eli kulağında değil demek istiyorum.
Eli kulağında değil. Heh, bu cümleyi merak ediyordum hocam.
Değil. Evet oldu. Tamam.
Ben, bu, ben bunun için uğraşıyordum. Bu cümle için uğraşıyordum bir buçuk saattir hocam.
E, peki. Tamam. Dedim ya temin yakın zamanda olma ihtimali yüzde bir iki ihtimali bile yok yakın beş on yıl içinde.
beş on yıl içinde olma ihtimali yüzde bir iki.
Öyle diyor Rob Rollinger. Bence de yani orada e, bu beş on yediden sonra devam eden artçılar o fayı e, deliğini çizmedi şeklini. Çizmediği için de oradan bir enerji boşalımı fazla artması yok. Artçıların iki tipi var. Bir burada iki taraf e, aspartiler var. Yuvarlak yuvarlak. beş metre altında kilitlenmiş düzlem üzerinde. Onlar da böyle stres o zaman onların kenarında beşlik depremler falan oluyor. Sürü, sürü halde böyle yirmi tane otuz tane beşlik deprem olunca yapıştığımız yer elimize. Önce iki yapışkanı yapıştıralım. Açarken böyle kenarlar yırtılıyor yırtılıyor, sonra tak yırtılıyor. Ve bu anlamda olayı koyduğumuz zaman o beşlik depremler yırtılmanın öncüsü. Bu e, öncü olanı. Ama bir de fay yırtılmış, aralarında boşluklu az atılmış yerler var. Örneğin e, İslahiye ile e, Pazarcık arasında beyaz yerler var. Oralarda depremler enerji dolu. Oralarda artçılar olur. O fay kırıldığı zaman fay düzlemi içindeki e, kırılma az kırılmış yerlerde enerjiyi üniform hale getirmek için yapılan hmm. artçılar. Ama şimdi buradan sonra mesela orada e, Göksu'na doğru öbür faya stres gönderdi. Şiddet değil. O makaslama kuvvetinin normal kuvvetten açığa çıkan enerji gitti yan faya eklendi. Yan fay kırılmaya müsaitse onu art tetikleyecek. İskenderun'a, Osmaniye'ye gönderdi. O yüzden bu kırılmanın etkileri artçı dediğimiz yan faydaki etkiler bu. Ama fay düzlemindeki artçılar farklı. O fayın bütün enerjisini boşaltmaya yarıyor.
Bence gecenin manşeti şudur. beş on yıl içinde olma ihtimali düşük dedi Şener Hoca.
Evet.
Ee, gecenin manşeti bu.